Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Deportivo Riestra'nın son maçlarına baktığımızda zaman zaman zorlandıklarını ve istikrarsız sonuçlar aldıklarını gözlemleyebiliyoruz. Özellikle gol yollarında yaşadıkları sıkıntı ve son maçlardaki yenilgi serileri takımlarını zor durumda bırakıyor. River Plate tarafına baktığımızda ise son dönemdeki formunun üst düzey olduğunu ve özellikle gol yollarında ciddi bir efektifliği gözlemlendiğini söyleyebiliriz. Deportivo Riestra'nın son dönemdeki gol yollarındaki sıkıntısı ve River Plate'in yüksek formu göz önüne alındığında, maçın favorisinin River Plate olduğunu söyleyebiliriz. Ancak gol konusunda hem River Plate'in formu hem de Deportivo Riestra'nın iç saha avantajı sebebiyle karşılıklı gol bekleyebiliriz. Tahmin M S iki Wimp, iki nokta beş üst oran iki nokta on üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.